Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Daha önce kanalımızda paylaşmış olduğum modellerimizden fakat anlatımsızdı arkadaşlar. İnşallah bugün bu güzel modeli birlikte hazırlayarak anlatımlı hale getirelim arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Ara kısmına küçük tepecikler yaptım arkadaşlar. Hemen buraya iki tane zürafa yaparak başlıyorum. Bir tane daha hemen birlikte hazırlayalım arkadaşlar. İki tane zürafamı yaptım. Hemen baştaki zürafaya batıp geri dönüyorum. Tekrar yanındaki zürafaya batarak buraya zürafamı yapıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine düğüm atıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batarak aşağıya dönüyorum. Ara kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben arasına 7 tane küçük tepecik yaptım. Dilerseniz daha seyrek veya daha sık çalışabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada küçük tepeciği tamamladıktan sonra buraya bir tane zürafa yaparak yuvamı oluşturacağım arkadaşlar. Hemen bir tane zürafamı yapıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buraya bir yuva yapıyorum. Bu şekilde buraya bir yuva yaptım arkadaşlar. Şimdi yuvamın içine batıp buradan geri dönüyorum. Geri döndükten sonra hemen yuvamın içine tekrar batarak buraya bir pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte arkadaşlar. Pırpırımın içine batarak hemen buraya düğüm atıyorum. Düğümümü hafif sağ tarafa doğru olacak şekilde düğümümü attım arkadaşlar. Tam tepesine değil de hafif sağ tarafa doğru atıyorum. Hemen yuvama batıp buradan aşağıya döndüm.
Aynı işlemi tekrarlıyorum. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Hemen pırpırımın içine batarak hafif sağ tarafa doğru gelecek şekilde buraya düğümümü attım. Tekrar yuvama batıp aşağıya dönüyorum. Ve üçüncüsünü yapıyorum arkadaşlar. Hemen buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın içine batarak bu şekilde hafif sağ tarafta olacak şekilde düğümümü attım. Tekrar yuvama batıp aşağıya döndüm. Bu şekilde sap kısımlarını oluşturmuş oldum arkadaşlar. Hemen buraya iki tane zürafa yapıyorum. İki tane zürafa bırakacağım arkadaşlar. Daha sonra tekrar ara koymaya devam edeceğim. İki tane zürafamı yaptım. İki tane de küçük tepeciğimi yapmak için zürafa yapıyorum. Toplamda 4 tane zürafamız olacak. Hemen geriye doğru bir ikinci zürafaya batıyorum. Arasında iki tane zürafa kaldı arkadaşlar. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Yapmış olduğum zürafaya batarak tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batıp aşağıya dönüyorum. Hemen buraya bir tane daha tepecik yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum ve buradan aşağıya dönüyorum. Şimdi iğneme ipimi aldım arkadaşlar. Hemen dutlarımızı yapmaya başlayalım. Hemen baştaki pırpırıma batarak buraya düğümümü atıyorum arkadaşlar.
Bu şekilde buraya düğümümü attım. Hemen yanındaki pırpıra batarak buraya küçük bir yuva oluşturuyorum. Yapmış olduğum yuvaya batıp buradan geri dönüyorum. Hemen buraya yuvamın içine batarak bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın büyüklüğü bu şekilde olacak. Hemen tekrar yuvamın içine batarak buraya küçük bir zürafa yapıyorum. Şimdi yapmış olduğum zürafanın içine batarak hemen tepesine düğüm atıyorum. Düğümümü atarken hafifçe sol tarafa doğru meyilli olacak şekilde atıyorum arkadaşlar. Tekrar zürafamın içine batıp üzerine pırpır yapıyorum. Tekrar zürafama batıp üzerine zürafa yapıyorum. Bu şekilde zürafamın içine batarak tekrar yukarıya dönüyorum. Hafifçe düğümümü sol tarafa doğru sıkıyorum arkadaşlar. Tekrar zürafamın içine batıyorum ve buraya pırpırımı yapıyorum. 3 tane pırpırım oldu. Şimdi tekrar zürafamın içine batıp buraya zürafa yapıyorum yine. Yapmış olduğum zürafanın içine batarak hemen geri dönüyorum. Tekrar zürafamın içine batıp buraya pırpır yapıyorum. Bunu istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar uzun olmasını istiyorsanız o şekilde daha da uzatabilirsiniz. 3 pırpır olduktan sonra 1, 2, 3, 4. zürafamı yaptıktan sonra üzerine 3 tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Birinci pırpırımı yaptım. Şimdi tekrar batıyorum. Ortadaki pırpırımı yapıyorum.
Tekrar batıyorum. Üçüncü pırpırımı yapıyorum. Hemen bir alttaki zürafaya batarak buraya pırpırımı yapıyorum. Bir alttakine batıyorum. Bir alttaki zürafama batıp son pırpırımı da bu şekilde yapmış oldum arkadaşlar. Bu şekilde birinci kısmı tamamlamış oldum. Hemen ikincisini yapmak için buradaki pırpırıma batarak arasına böyle bir mesafe bırakıyorum arkadaşlar. Hemen yanındaki pırpıra batarak buraya yuvamı oluşturuyorum. Zürafamı yapıyorum arkadaşlar. Aynı şekilde zürafamın içine batarak geri dönüyorum. Ve zürafamın içine tekrar batarak pırpır yapmaya başlıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. Hemen yanına bir tane zürafa yapıyorum. Zürafama batıp geri dönüyorum. Hafif sol tarafa doğru ipimi çekerek düğümümü sıktım. Tekrar buraya batarak pırpırımı yapacağım arkadaşlar. Burada yapmış olduğum gibi ikincisini ve üçüncüsünü de yaparak tamamlayacağım. Diğer ikisini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Yine ara kısmına da 5 tane kadar pırpır yaptım arkadaşlar. Dilerseniz bunu koymaya da bilirsiniz. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.